Sen git hayatım.
Yiğit var nasıl olsa.
Yok hayatım, sen git Melisa'yı ziyaret et. Ben burada kalayım.
Ah, gel birader. Gel sen de gel.
Selam.
Selam.
Gel bir sen eksiktin. Gel.
Tesadüfe bak. Size de mi buraya önerdiler?
Ali şimdi gidiyor ya.
Ya niye?
Bir arkadaşı kaza yaptı. Onu ziyarete gidiyor.
Çok geçmiş olsun.
Eyvallah. Kızlarla dön olur mu?
Tamam aşkım.
Kızı herife teslim ettik. Gidiyoruz resmen ya.
Aklı kalmasa gitmezdi ama.
Sana el sallamıyorum. Kıza el sallıyorum. Mal.